Evet arkadaşlar, Xiaomi'nin Mi Robot süpürgesini aldık. Kutusunu da açalım. İçinden neler çıkacak. Sonrasında da kurulumu. Sırasında hepsi bir deneyim yaşayalım. İlk defa aldık ve bakıyoruz. Şöyle kutunun içeriğinden şu şekilde mop çıkıyor. Şu şekilde de ayrılıp kapanabilen yeri. Kitapçıkların arasında da Türkçe olan kısmı yok. Şöyle bir robotumuz. Buraya koyalım. İçinden bir de şöyle bir şarj istasyonu. Öyle içinden kablosu. Evet, bir de şu şöyle de süpürge fırça kısmı var. Bunları da şimdi süpürgemizi de bir açalım. Evet. Şu şekilde açtığımızda toz haznesi şu şekilde 600 mililitre toz haznesi, 200 mililitrede su haznesi bulunmakta mopta. Buradan şu Darbe önleyici sistem şu şekilde. 15 tane sensör bulunmakta. Ayrıca yan tarafta da sensörler var ki buralardan da dubleks evlerde merdivenden aşağıya düşmesin diye şöyle bir sensörleri var. Bunu şimdi şarj istasyonunu bir takıp ondan sonrasında da kurulumunu yapıp şunu da şuraya takalım. Şu şekilde. Evet. Bunu da taktık. Takıp ondan sonra da telefonla kurulumunu bakacağız. Şimdi takalım. Sonrasında da kurulumunun nasıl olduğunu göstereyim. Şarj istasyonumuzu salonda böyle bir yer belirledik. Size mopun da su haznesinin olduğu kısmı göstereyim. Şu şekilde buradan suyu dolduruyorsunuz. Onun haricinde de temizlik aşaması, mopun şu şekilde çıkarıp temizleyip aynı şekilde geri takabiliyorsunuz. Bunu da süpürgemizin alt kısmına şöyle tırnaklı kısımları var. Sökerken de iki taraflı böyle basıp söküyorsunuz. Takarken hiçbir şey yapmadan şöyle altına gördüğünüz gibi oturtturuyorsunuz. 4 saatlik bir şarj süresi var. 120 dakikada çalışma süresi. Onun haricinde ses seviyesi 64 desibel. Akıllı, yani uzaktan kumanda olarak şey yapabiliyorsunuz telefonda. Akıllı navigasyon var, zamanlayıcısı var. Bu şekilde evin içine de haritalandırma yapıyor çalıştığı süre içerisinde. Yani süpürgemizi bir çalıştırıp biz deneyeceğiz. Sonrasında da deneyimleri tekrardan paylaşacağız ama şu uygulamayı göstereceğim size. İnternet telefonunuzdan uygulama kısmını şöyle şu şekilde göstereyim size de. Mi Home uygulamasını indiriyorsunuz. Buradan artıya tıkladım. Benim zaten ekli olduğu için cihaz ekleme diyoruz.
Mi temizlik robotu çıktı. Tıklıyorum şu şekilde. Wi-Fi
The phone and I were connected. Please return to the app to wait for the setup to complete.
bilgiler aktarılıyor diyor.
Network connected successfully.
Başarıyla dendi. Oda seçin diyor. Biz bunu bu şekilde direkt oturma odası diye seçeyim. Cihaz adlandırma, onu sonraki zamanda adlandırırım. Başlayalım diyor. Şu şekilde. Kabul et dedik. Evinizi düzenleyin diyor. Yani yerde ufak tefek büyük parçalar varsa onları kaldırın. Kabloları falan ekseri onları dikkate alın biraz daha. Etrafında yani böyle sırasında hepsinde şey yapıyor. Tamam diyoruz. Ve işlem bu kadar.
I'm updating. It will take me about 5 minutes.
Benden güncelleştirme istedi.
Do not turn me off, nor start a cleaning task.
Bundan sonrasında da Türkçe menü olarak Türkçe menüyü de çevirebiliyorum. Ayarlardan bunu da o şekilde ayarlayacağım. Arkadaşlar teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.